Arkadaşlar merhaba. Ben Murat, İsviçre'den selam. Arkadaşlar, Sankt Moritz'teydim bu sabah. İşim vardı biliyorsunuz. Size kısa bir video yaptım. Şimdi Scuol diye bir köye geldim. Sankt Moritz'e 65 kilometre. Bir saatte geldim. Yollar virajlı. Size buralarını göstereyim bir dakika. Arkadaşlar, bu bir okul. Bu okulun içinde özel bizim bir yangın perdemiz var. Öğretmen odasında nasıl deniyor hani kağıtlara matbaalarda oluyor. O makinelerden var. Onlar yanarsa, yani gülünç bir şey yanarsa yangın öbür taraflara gitmesin diye perde odanın yarısından aşağı iniyor. Yani yangın sıçramasın diye. Arkadaşlar, burada bu işi yaptım. Onu kontrol ettim. Aküsü falan var. Yani pilleri falan var. Onların kapasitetini ölçtüm. Hepsi iyi, dayanıklı yani. Protokolünü yaptım, formülünü doldurdum, vinyettesini yapıştırdım. İtfaiye gelip kontrol ederse yani sistem kontrol altında diye bir zorluk çıkmasın. Evet arkadaşlar, burası dağlık yerler. Size buralarını biraz göstereyim. Şu yanımızdaki şu ev arkadan gözüküyor. Burası belediye evi. Mahkeme de varmış içerisinde. Biraz evvel okulda çalışan arkadaşımız söyledi. Navigasyonu da açayım. Bir dakika. Karşımızda çocukların oynaması için bahçe var. Buradan şimdi geri dönüyorum. Sankt Moritz hedefimiz. Şimdi yaz ayları olduğu için kayak mevsimi değil tabi. Herkes yayan dağları geziyor. Oteller bayağı doluymuş, onu öğrendim. Görüyorsunuz buraları hep dağlık. Aslında kayak merkezi. Buraları kışın yani buralarda turistler kayak kayıyor. Arkadaşlar, burası benim eve 4,5 saat. Uzaklığı bir dakika hesaplayayım, 200, 290 kilometre. Ama otoban değil tabii, üçte biri dağlık yol olduğu için 4 saat. O da yani fazla mola vermemek şartıyla, yani bir 15 dakika mola verirsiniz. Yoksa devamlı gitmeniz lazım. Yoksa 4 saatten fazla sürüyor.
Burası köyün içi, görüyorsunuz. Burada öğrendim 2500 hane oturuyormuş. Tabii ihtiyaç olan her şey var. Postanesi var, alışveriş yerleri var, lokantaları var. Turizm en büyük gelirleri turizm, turist yer yani. Hotellerden. Ama çok güzel. Şu çiçek, sağ taraftaki çiçeklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani gerçekten güzel yerler. Şimdi bana muhakkak gene yorum gelir. Türkiye'nin filanca yerine değişmem. Tabii arkadaşlar, defalarca söylüyorum. Türkiye'miz de çok güzel. Türkiye'miz bir cennet. Çok güzel yerleri var. Onun için defalarca söylüyorum. Türkiye'mize dikkat edelim. Cennetimiz cennet kalsın. Çöplerimizi yere atmayalım. Piknik yaptığımız zaman çöpümüzü yanımızda alıp evimize götürüp evimizde çöpümüze atalım. Yani bunu birkaç kere söylemişimdir, biliyorsunuzdur. Burada genellikle İsviçreliler çok sistemli oldukları için yani genellikle çöp atmazlar. Çok az yani insan var yere çöp atan, yani görgüsüz. Yani çoğu %99,9 desem bile doğrudur. Yerlere çöp atmazlar, vatanına dikkat ederler. Hatta çöp gördükleri zaman yanlarına alıyorlar. Bir daha bir sefer yani çöp kutusu geldi mi çöp kutusuna atıyorlar çöpü. Evet arkadaşlar, karşıdaki Alp dağlarını görüyorsunuz. Buradan böyle tam gözükmüyor ama onlar bayağı yüksek. Şimdi arkadaşlar ben bu yolu böyle devam edeceğim. Buraları hep aynı böyle dağlık, yeşillik. Buradan Sankt Moritz'e gideceğim. Sankt Moritz'te Hotel Sonne diye otelde kalacağım. Size bu sabah söylediğim gibi Sankt Moritz göl boyunda otelim. Oradan yine size bir kısa video ile geri döneceğimi zannediyorum. Vaktim olur zannediyorum. Oldu. Şimdiden size Allah'a ısmarladık. Kendinize dikkat edin. Biraz sonra görüşmek üzere. Oraya gidene kadar da bu videoyu herhalde internet kabul ederse yükleyebilirim. Buradan kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın. İsviçre'den Murat.